Merhaba Burcu.
Merhaba Aslı.
Herkese merhaba. Tempus Psikoloji ile PsikoGündem Sohbetlerimize hoş geldiniz.
Evet, ne konuşacağız bugün Aslı?
Bugün oyunu konuşacağız. Çocuk ve oyun. Çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ve video bilgi eksikliği olan bir konu olduğunu saptadım. O yüzden bugün bu konuyu seçtim Burcu.
Evet, ebeveynlerin de çok zorlandığı bir konu aynı zamanda, değil mi?
İstediğini sorabilirsin. Evet, ona da değineceğiz.
Peki bize açıklar mısın bir oyun nedir öncelikle?
Hemen açıklayayım. Oyun çocuğun kendi seçimiyle ve içsel yönelimiyle yaptığı her şeydir Burcu. Yani kısacası aslında oyun çocuğun işidir diyebiliriz. Hatta bunun üzerine birçok söylenmiş söz var. Bunlardan bizim de en çok sevdiğimiz, zaman zaman kullandığımız, benim kullandığım oyun terapisinin de yaratıcılarından biri olan Gary Landreth'ın sözü. Kuşlar uçar, balıklar yüzer ve çocuklar oyun oynar. Yani o kadar doğal bir şey. Bir kuşun uçması, bir balığın yüzmesi kadar doğal. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Bunu yeni öğrendim. Bir çocuk ortalama 6 yaşına kadar ortalama 15.000 saat oyun oynuyormuş. Biliyor musun Burcu?
Wow. <laughs> Çok iyi. Evet, yani sadece zamanlarını oyun oynayarak geçiriyorlar yani.
Evet, yani temel ihtiyaçlarını karşıladığı sürelerin dışında kalan en fazla zamanını oyuna harcıyor çocuk. İlk önce şunları biraz söyleyelim. Mesela çocuk için oyun ne demektir? Mesela çocuk oyun ile hayatı pratik eder. Bu çok önemli. Keşfeder, duygularını yansıtır, kendini iyileştirir, bedenini ve zihnini geliştirir, yeni yollar bulur, yeni bağlar kurar, ilgi alanlarını görür, onların üzerine gitmeyi öğrenir, eğlenir, sosyalleşir. Yani ne kadar çok işlevi olduğunu buradan görebiliyoruz. Daha sayamadığım, belki şu an aklıma gelmeyen birçok işlevi var oyunun çocuğun hayatında.
Evet, harika. Çok gerçekten önemli çocuk için oyun. Peki oyun ne değildir Aslı?
Evet, bir de bu soru var. Oyun, biraz önce saydıklarımken oyun ne değildir? Mesela didaktik değildir. Yani çocuk orada o kadar spontandır ki kendi metaforlarıyla o işin içindedir ki yani ona öğreticilikle yaklaşamazsın. Bu anne babalara önemli bir bilgi diye düşünüyorum. Öğretmek için yoktur oyun. Oyun öğrenmenin ta kendisidir zaten.
Oyunu öğretmek için kullandığımızda çocuğun oynadığı o spontan oyun olmuyor oyunumuz. Buna çok dikkat etmek gerekir. Aynı zamanda kurallı oyunlar da çok keyifli oyunlardır ama bu da direkt olarak çocuğun o spontan oyununa girmez. Çünkü çizgileri bellidir, çerçevesi bellidir. Belli bir kurallı olduğu için belli kuralları vardır ve çocuk onun üzerinden gider. Aslında burada tam olarak keşfetme, yaratma, ondan sonra ne bileyim duygularını yansıtma şansı olmaz. Doğal, tam olarak doğal değildir. Bu çok önemli.
Hı hı.
Anne babaların da oyun oynarken aslında dikkat etmeleri gereken en önemli şeylerden bir tanesi çocuğun doğal oyununa dahil olmaktır Burcu.
Hı. Yani doğal sürecine bırakmak gerekiyor çocuğu oyun oynarken, değil mi?
Evet, yani diyelim ki hemen bir örnek vereyim. Bizim oyun odamızda da bu gerçekleşir. Anneleri ya da babaları oyun odasına çocukla beraber aldığımızda işte çocuk 2 yaşında olsun gider raflardan kendisi bir oyuncak seçer. Çok da başarılıdır çocuklar oyuncak seçimlerinde. Tam olması gereken oyuncak, tam kendine uygun olan oyuncağı seçer ve ondan sonra işte getirir, koyar, annesine bakar, onay almak için annesine bakar. Burada asıl ilk alışkanlığımız anne ya da baba olarak hemen çocuğa o oyuncakla nasıl oynaması gerektiğini göstermek. Yani bizim kendi kalıp yargılarımız var. İşte önümüzdeki oyuncakla halka dizme ise işte halkalarda renklere göre sıralandıysa bu renklere göre sıralamamız gerekir gibi bir kalıp yargıdır. Ama çocuğun kafasında böyle bir kalıp yargı yoktur. Çocuk dağıtmak ister, istediği renklerle birleştirmek ister. O sırada ama kalıp yargılar kısmı anne ya da baba olduğu için ona bakar. İlk etapta tedirgindir.
Hı. Doğru mu yapıyorum diye.
Aslında evet, aslında bu tedirginliği yaşamaması gerekir. Biz bunun yaşanmamasını istiyoruz. O zaman şöyle bir tavsiyem oluyor anne babalara. Bırakın nasıl istiyorsa öyle dizsin. Çünkü o şu anda ilk önce keşfedecek. Oyuncağı keşfedecek, oyunu keşfedecek, ne yapmak istediğini keşfedecek. Hem belki de aslında o halkaları, halka olarak bile adlandırmıyoruz bu arada. Belki de o halkaları takmak için kullanmayacak. Belki yuvarlayacak ve yuvarlamayı keşfedecek. Belki alıp deliğinden bakacak. Onu bir dürbün gibi kullanacak. Değil mi? Belki daha büyük bir çocuksa daha sembolik oyununda bir aile ferdine ne yapacak? Sandalye yapacak onu. Ve bunların hepsini biz oyun odasında görüyoruz. Ama ne zaman görüyoruz biliyor musun? Renklerine göre dizeceksin demediğimiz zaman Burcu.
Serbest bıraktığında yani.
Aynen öyle. İşte öbürü öğretici ve kurallı oluyor. Diğeri ise biliyorsun ki oyuncak nedir? Çocuğun oyun oynarkenki enstrümanıdır, aletleridir. Yani istediği amaca hizmet edebilir.
O yüzden çocuğu serbest bırakmamız gerekiyor ve onun oyun sırasında hangi oyuncağa, hangi oyuna ne anlam yüklediğini, eğer iyi bir gözlemciysek de gözlemleyerek çocuğumuzla ilgili birçok bilgi alma fırsatını da yakalayabiliyoruz. Yani oyunun sadece çocuğun hayatında değil, aslında çocuğu tanıyan ebeveynin hayatında da çok önemli bir işlevi var.
Evet, aynı zamanda çocuğumuzun neye yönelimi olduğu, hangi alanlarda daha fazla becerisi olduğu ile ilgili de ipuçları vermiş oluyor yani oyun bize. Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. Nereye yeteneği var? Biliyorsun oyunun geliştirici taraflarında işte bedeni geliştirmesi var, zihni geliştirmesi var dedik, duyguları geliştirmesi var, sosyal becerileri geliştirmesi var. Yani bunların hepsi bir arada. Aynı zamanda işte rol oynama dediğimiz durum söz konusu. Çocuk rolleri oynayarak işte annenin yerine geçip anne olmayı deneyimleyebiliyor, babanın yerine geçip baba olmayı deneyimleyebiliyor. İşte okul çocuğuysa eğer eve geldiğinde bebeklerini diziyor ve öğretmen rolüne geçiyor. Bebeklerini öğrencileri yapıyor ve aslında okulda içine aldığı, yaşadığı olumlu olumsuz her şeyin aktarımını gerçekleştiriyor oyununda. Yani burada aslında hiçbir çerçeve, hiçbir kural yok. Zaman sınırlaması da yok. Çocuk ne zaman isterse o zaman başlıyor, ne zaman isterse o zaman bitiriyor oyununu. Ve bunun bir sonlandırmaya girmesine gerek olmuyor. Çünkü tam zamanında bir oyun biter. Ancak çocuk bunu kendi seçip bitirdiyse. Yani o kadar nettir. Çocuğun akışı, kendi zamanlaması, spontanlığı tam anlamıyla serbest bırakıldığında doğru zamanda başlar ve doğru zamanda biter. O yüzden çocuklarını takip etmeleri gerekiyor ebeveynlerin. Oyuna girdiğimiz zaman mesela çocuklar yetişkinleri oyuna çağırırlar Burcu. Değil mi? Yani hadi gel sen de oyna derler, gözün içine bakarlar. İşte bu ne diye sorarlar. Bu bir davettir aslında. İşte sen de oynayacak mısın diye sorarlar. Bu da aynı zamanda bir davettir. Siz o oyuna girersiniz. Ama o oyunun sahibi olmamanız gerekir. Tabii ki zihinsel olarak, belki yaratıcılık olarak çocuğunuzdan farklı ya da bir adım ileride olabilirsiniz. O yüzden başlarsınız işte bebekleri oynatmaya, arabaları sürmeye, uçaklar kaldırıp indirmeye. O sırada da bol bol bilgi verirsiniz. Tamam, bu çok güzel, çok kaliteli. Ama eğer oyunu ilk etapta çocuk kurduysa ve sizi davet ettiyse yapmanız gereken tek bir şey var. İlk önce mesela tamam, beni davet ettin, oynamamı istiyorsun. Peki nereye oturayım? Ya da nerede durayım? Bakın onu bile çocuğa soruyoruz ve çocuğun karar vermesini istiyoruz. Yani çocuk orada güç ve kontrol dediğimiz çok sağlıklı olan kısmı ve kendine güveni edinmeye başlıyor. Ben bunu kontrol edebilirim, ben güçlüyüm, ben karar verebilirim. Ondan sonra işte anneyi ya da babayı oturtuyor ve sonra başlıyorsunuz. İşte benim ne olmamı istersin?
Çocuk bir rol veriyor size. Şimdi ben seni takip edeceğim. Sen bana ne yapmam gerektiğini söyle. Çünkü bu senin oyunun. En iyi sen bilirsin burada nasıl yapılması gerektiğini. Veya işte bir şey yaptınız, doğru yaptım mı? Bu senin için uygun mu? Bakın hep burada saygı gösteriyorsunuz çocuğa. Hep kararı ona bırakıyorsunuz. Niye? Çünkü onun oyununa davet edildiniz. Eğer siz de bir oyuna davet ederseniz, kurallı ya da sembolik, siz de benzer şekilde eş durumundaysanız ona roller verebilirsiniz. Yani gerçekten çok oyuncu anne babalar var. Yani müthiş oyun oynayabilen ve aynı eşitlikte onlar da çocuklarına çeşitli roller verebilirler. Ama çocuğun oyununda iştirak.
Ben de onu soracaktım zaten aslında. Eğer ebeveyn kurduysa oyunu, yani anne ya da baba hadi gel şunu oynayalım dediyse oradaki kuralları belirlemek ve çocuğun da o kurallara uyuyor olmasını beklemek de onun için geliştirici bir şey değil mi? Yani kendisi kurduğu oyunun kurallarını kendisi belirliyor ama bir başkasının kurduğu oyunun kurallarına da uyum sağlıyor aynı zamanda.
Evet, önemli olan aynen öyle. Sosyal ilişki dediğimiz şey aslında. O zaman da evde tek başına ya da parkta tek başına oyundan çıkıp da arkadaşlarla oyun dediğimiz sosyal alanlara geçtiğimizde işte söylediğin şey geçerli oluyor. Bunu da anne babalar bazen kendileri kurarak oyunu çocuklarına öğretebilirler, gösterebilirler daha doğrusu. Karşılıklılık usulü, bekleme, sabretme, belki zaman içerisinde işte ben merkezci dönemden çıktıktan sonra oyuncağı paylaşma, gönüllü olarak paylaşma gibi ya da oyunu paylaşma, oyunda roller verme. Role şöyle bir şey var, işte anaokulunda çocuklar sıklıkla evcilik oynarlar. Hiç cinsiyet fark etmez. İşte çeşitli roller alırlar. Bu roller üzerinden kendilerini ifade ederler. Varsa sıkıntıları, varsa belki olumsuz kognisyonları, bunları ortaya çıkartırlar. Eğer bunları yakalayabilirse öğretmenler, psikologlar ya da işte o oyunu gözlemleyen başka kişiler, o zaman buna müdahale edebilirler. Yani o kognisyonu düzeltebilirler. Neler oluyorlar çocuklar? Mesela işte abi oluyor, baba oluyor, işte anne oluyor, bebek oluyor. Bunu bazen gönüllü olarak yapıyor işte sosyal ortamında. Bazen de sadece o ortamda kalabilmek adına yapıyor. Burada da karakter özellikleri devreye giriyor. Ama hani oyunun yapısını, oyunun çocuğun hayatındaki işlevini bunların hiçbiri değiştirmiyor aslında.
Evet, çok güzel. Çok güzel açıkladın aslında. Bir de şeyi netleştirmek istiyorum. Şimdi birçok önemli konudan bahsettik. Çocuğun gelişimini, oyunun etkilerini net bir şekilde açıklayalım istiyorum.
Hı hı.
Orayı belki netleştirmek iyi olur.
Tabii ki. Şimdi büyüme aşamasında olan çocuk dünyayı ilk önce ellerini, kollarını işte bebekken sallayarak, işte kendine bakarak, tavandaki oyuncağını takip ederek, ulaşmaya çalışarak ne yapar? Keşfetmeye başlar. Böylece aslında elini görür, ayağını hareket ettirebilir, bir yere dokunduğunda bir şeylere etkisinin olduğunu görmeye başlar. O zaman yavaş yavaş aslında kendiyle ilgili farkındalığı da gelişme aşamasına gelir. Bu mesela oyunun bedene olan etkisidir. Bedeni ne kadar hareket ettirirsek oyun sırasında o kadar gelişiyoruz. Buradan beden gelişiminde olumsuz etkisi olan mesela dijital oyunlara, bilgisayar oyunlarına gönderme yapabiliriz. Şu anda televizyon karşısında vakit geçiriyoruz, bilgisayar oyunlarına, telefonda oyunlara çok fazla meyilimiz var ve böyle olduğunda ne yapamıyoruz? Bedenimizi hareket ettiremiyoruz Burcu. Yani bedenimizin gelişimine aslında modern dünyada büyük bir sekte vurmuş oluyoruz. Son zamanlarda artan bir terapi şekli var. Bilirsin sen de duyu bütünleme, ergoterapi gibi. Neden bu kadar fazla duyu problemi yaşıyoruz diye aslında böyle bir baktığımızda bu dijitalleşmenin, sürekli ekrana maruz kalmanın, bedensel hareketin ve beden oyunlarının olmamasının oldukça etkili olduğunu görüyoruz. Mecburen çocukların bunu dışarıdan takviye etmeleri gerekiyor. Ve bu aslında hayatlarında çok büyük bir eksiklik oluyor. Öğrenmelerini de etkiliyor. Yani zihinsel gelişimlerini de etkiliyor. Onun dışında oyun keşfetmek dedik, yeni bağlar kurmak dedik. Bu bağların kurulabilmesi için oyuncağa bile gerek yok. Herhangi bir takım materyaller çocuğun çeşitli şekillerde oynayarak yeni yollar bulmasını, yeni keşiflerde bulunmasını sağlıyor. Bu da yani direkt olarak zihinsel gelişim sağlıyor. Anne babaların bu zihinsel gelişimi desteklemek için çocuklara bir şey öğretmesine gerek yok. Onların öğrenmesi için uygun ortamı sağlaması gerekiyor sadece. Onlar uygun ortamı, kaliteli ortamı sağlayacak. Çocuğu orada bıraktığında o içgüdüleriyle zaten en doğrusunu keşfedecek. Bunun dışında yine zihinsel dedik, bedensel dedik, işte sosyalden biraz önce bahsettik değil mi? O kuralları ancak ikili, üçlü, beşli ilişkiler içerisinde oyun oynayarak çocuk içselleştirebiliyor. Yoksa işte yazılmış bir sosyal ilişki kitabı yok. Ne kadar çok oyun oynarsa, ne kadar aktif oyunun içerisinde olursa çocuk o kadar fazla kendine ait özellikleri keşfediyor ve ona yenilerini ekliyor. Aynı zamanda karşılıklılık söz konusu olan toplumsal kuralları da içselleştirmeye başlıyor.
Ne yaparlar oyun sırasında? Kurallara uymayanları oyun dışına çıkartabilirler çocuklar, değil mi?
Hı hı.
Mesela orada nasıl oynaması gerektiğiyle ilgili önceden işte hadi kuralları belirleyelim, saklambaç oynayacağız ama kurallar 15'e kadar sayılacak, arka dönülecek, kimse arkasına dönüp bakmayacak gibi. Bakar mısın, bir saklambaç oyununda otomatik olarak oynadığımızı düşündüğümüz bu oyunda bile ne kadar fazla aşama var, ne kadar fazla uyulması gereken kural var eğlencenin dışında.
Hı hı. Evet.
Eğleniyorsun ama aynı anda çok ciddi duygular içerisindesin. Heyecan var. Bakın duyguların gelişimi söz konusu burada. Heyecan var, işte bulunmakla ilgili korku var, ebelediğin zaman müthiş bir mutluluk ve başarı duygusu var. Yani bunların hepsini aslında yakalayıp kendine katmaya başladığın yer oyun. Bir şeyi, bir Lego parçasını üst üste dizip bir şey oluşturduğunda, bir şey yarattığında o hissettiğin başarı, keyif, gurur, yani bunların hepsi de yine senin karakterini geliştiren, çocuğun karakterini geliştiren en önemli unsurlar. Bunları çocuğun hayatından aldığını ya da kısıtladığını düşün. O zaman bu gelişim alanlarının hepsine tek tek birer duvar örmüş olursun. Yani o kadar değerli. Kısıtlı oyun dediğimizde şunu da eklemek istiyorum Burcu. Ama buna şu anda uzun uzun değinmeyeceğim. Bir de biz kısıtlamadığımızda, çocuk kendisi kısıtlı oyun oynadığında ne oluyor? Bunu gözlemleyebilir aileler. Kısıtlı oyun, kısıtlı sosyal ilişki, kısıtlı ve belki tek tip oyuncak tercihi, bunlarla da son derece böyle standartize ve şey bir oyun, süreklilik arz eden bir oyun oynadığında çocuklarımızı iyi gözlemlememiz gerekiyor. Çünkü bu bazı organik rahatsızlıkların belirtisi olabiliyor. Bu çok önemli. Yani kısıtlı oyun oynadığında da ve bizimle sosyalleşmediğinde, kendi kendine bunu yaptığında da çocuklarımızı mutlaka takip etmemiz ve gerekirse de bir uzmana hızlı bir şekilde götürmemiz çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel. Peki, şimdi sen konuşurken şey geliyor aklıma. Bazen ebeveynlerden şeyi çok duyuyorum. İşte nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Ben öyle bir becerim yok. Yani oyun oynayamıyorum, yaratamıyorum. Peki bunu söyleyen ebeveynlere ne tavsiye edersin Aslı?
Evet, bunu çok sık söylüyorlar. Neyse ki bunu söyleyen ebeveynler kadar muhteşem oyun oynayabilen ebeveynler de var. İlk önce kendi ilgi alanlarını bir gözden geçirmelerini tavsiye ediyorum. Neyi yapabilirler, neyi yapamazlar onu bir şöyle listelesinler. Çünkü kendi ilgi alanlarını oyuna aktarmak onları rahatlatacaktır. Belki bazı Ebeveynler daha çok fiziksel oyunları, fiziğini kullanarak yaptığı oyunları tercih ediyor olabilir. O zaman çocuğuna bunu da belki net bir dille anlatabilir. Biliyorum benimle işte Barbie'lerinle oynamak istiyorsun veya bebeklerinle oynamak istiyorsun ama ben işte bunlarla oynamayı beceremiyorum ama ben iyi bir top oynayıcısıyım. Topla çok çeşitli oyunlar oynayabiliriz. İşte sen gösterebilirsin, ben gösterebilirim gibi. Yine aynı şekilde bazı kişilerde daha sembolik oyunları rahat oynayabiliyorlar. O sembolik oyunları rahat oynayabiliyorlarsa onlara yönelebilirler. Onun dışında başta söylediğim gibi çocuğun oyununa böyle izin alarak çocuğun davetiyle dahil olduğunuzda onu izleyip yansıtma yapabilirsiniz. Yani aslında o kadar basit. Sembolik oyununa da dahil oldunuz. İşte arabalarla garaj kurmuş, ondan sonra ya da belki arabaları bir aile yapmış. Anne yapmış, baba yapmış, çocuk yapmış onları. O arabalar okula gidiyor. Yani biz araba görüyoruz orada. Demek ki arabalarla ne yapıyordur? İşte yolda sürmece oynuyordur, park ediyordur, benzin dolduruyordur. Hayır, aile olabilirler. O yüzden dinlemeniz gerekiyor. Oturun, izleyin ve yansıtın. Baba araba çocuklarını okula mı bırakıyor? Evet. Şimdi onların okula bıraktıktan sonra işe gideceğini söylüyorsun. Yani aslında
Oyunda da yansıtmayı, aynalamayı kullanıyoruz yani, değil mi?
aynen öyle. Yani ben görüştüğüm ailelere de her zaman şunu söylüyorum Burcu. Bakın diyorum, size çok önemli bir ipucu veriyorum. Oyunlarına yeni bir şey katmanıza gerek yok. Sadece çocuğunuzun söylediğini yansıtarak aslında çok başarılı birer oyuncu olabilirsiniz. Ve kendinizden o anda çok ciddi bir oyuncu çıkarmak, oyunculuk yeteneği ortaya koymak zorunda kalmazsınız. Hem böylece oyunun ustasından oyunun nasıl oynandığını öğrenme fırsatı yakalarsın.
Evet. Aynı zamanda iyileştirici tarafını da kullanmış oluyorlar o zaman, değil mi? Bununla beraber.
Evet, evet, aynen öyle. İşte ben seni duyuyorum, ben seni kabul ediyorum. Bu kurduğun oyunda arabaları aile yapmanı, işte halkayı kanepe yapmanı görüyorum. Çok yaratıcı gerçekten. Çünkü bu senin kararın, tam senin istediğin gibi oynadığın bir oyun. Değil mi? Düzelttiğimiz zamansa çocuk geri çekilmeye başlıyor. Kendi yaratım sürecine, kendi kararlarına güvensizlik başlıyor. Ben oynamıştım, çok da keyif alıyordum ama dedi ki işte <laughs> ne arabadan işte insan olmaz ki ya, arabalar konuşmaz ki. Çok gerçekten bu kadar gerçekçi ebeveynler var Burcu. Yani bu çat diye bunu söyleyebiliyor. Ve çocuk müthiş bir aslında hayal kırıklığı yaşıyor kendine dair.
Hayatındaki en önemli insanlardan bir tanesi oynadığı oyunla ilgili onaylamayan bir cümle sarf edebiliyor.
Hata yaptın diyor aslında.
Evet, yani bundan sonra ya o ebeveynin yanında o sembolik oyunları oynamayacak ya da belki de hiç oynamayacak, vazgeçecek öyle oyunlardan. Arabayla araba gibi oynayacak, işte efendim söyleyeyim, halkayla halka gibi oynayacak, müzik aletiyle öyle. Bir tane çok çok sevdiğim bir danışanım vardı. Müzik yeteneği ciddi anlamda var. Kendisiyle 2 yaşın civarında tanışmıştık. Ve yani öyle bir yapıdaydı ki yerden bulduğu bir çubuk parçasını gitar yapıyordu. Ve işte beni kampa götürüyordu kendi kurduğu oyunlarda. Hadi Aslı kampa gidelim diyordu. Ben de tamam diyordum. İşte ateş yakalım diyordu. Ben de ateş yakmak istiyorsun. Şimdi ateş yakacaksın diyordum. Ve o işte sadece yansıtmam onda şu harekete sebep oluyordu. Bana ateş için bir şey lazım. Hemen koşturuyordu. Çok çok yaratıcı da bir çocuktu. İşte boya kalemlerini alıyordu. Benim hiç yönlendirmem yok. Yani ben zaten nasıl aklıma gelebilir? Ben böyle bir şey yapamam, kuramam Burcu. Ve onları böyle çapraz çapraz odun parçaları gibi diziyordu. Ve işte üstüne de bir tencere oturtup köfte yapıyordu.
Ya işte.
Ya.
Evet, serbest bıraktığımızda neler çıkıyor değil mi? <chuckles>
Tabii ki. Yani oradaki metaforların akışını, fazlalığını zaten anlatmak mümkün değil. Sadece hayranlıkla bakabiliyorsun. İşte ustasına öğrenmek dediğim şey bu. Benim bazen böyle oyun sırasında bir kağıt kalem olsa keşke de şunların hepsini oyun olarak yazsam, sonra ben de oynarım başkalarıyla falan dediğim bir sürü enstantane oluyor. Onlar da işte herhalde bu işin en keyifli taraflarından. Aynı şeyleri takip ederek değerli izleyiciler, dinleyiciler, aynı şeyleri takip ederek aslında biz çocuk psikologları çeşitli yöntemlerle çocukları tedavi ediyoruz, iyileştiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de benim uyguladığım çocuk merkezli oyun terapisi. Ben bunu kendi yönelimimle ve kendi aslında içimin aldığı, keyif aldığı şekliyle en fazla çocuk merkezli oyun terapisinde buldum. Umarım bir gün onun hakkında da konuşuruz Burcu. Herkes de dinlediği, izlediği için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Aslı.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.